Sevgili seyirciler, yurdumuzun dört bir yanı doğal ve tarihi güzelliklerle dolu. Bugün onlardan birisini tanıtacağız sizlere. Belki çoğu insanımız için saklı kalmış bir bölge. Adana'nın Karaisalı ilçesinde bulunan tarihi Varda Köprüsü ile Kapıkaya Kanyonu ve Yerköprü Mesire Alanı. Kanyonun tadını çıkarmak için 7 kilometrelik bir yürüyüş güzergahı var. Bunu tamamlıyorsunuz. Yerköprü Mesire Alanı'na varıyorsunuz ve bu güzergahın ortasındaki şelalede solumak da, şöyle bir oturup keyif yapmak da bu işin olmazsa olmazlarından birisi. Sizleri şimdi bu doğa harikası kanyonda kısa bir yürüyüşe çıkarıyoruz.
Çakıt Çayı'nın Torosları adeta bir bıçak gibi kestiği Kapıkaya Kanyonu kentin hemen yanı başında, Adana'ya sadece 60 kilometre uzakta. KAraisalı ilçesinin batısında yer alan kanyon ilçeye ise 5 kilometre mesafede.
Çakıt Irmağı yüzyıllar süren aşındırması sonucunda bu eşsiz kanyonu ortaya çıkarmış. Vadi 7 kilometre uzunluğunda ve oldukça güzel bir doğa harikası.
Kapıkaya Kanyonu'nu görmek yeterli değil. 7250 metre yürüyüş güzergahını tamamlamak gerekiyor. Bunun için de hazırlıklı gitmekte fayda var. Piknik yapacak alanlar, suya girilebilecek noktalar mevcut. Hafta sonunu değerlendirmek için harika bir yer olan Kapıkaya Kanyonu'nun etrafı zakkum, çınar ve çam ağaçlarıyla çevrili.
Kanyonun iki tarafındaki yüzlerce metre yüksekliğindeki bu sarp kayalar kırlangıçlara yuva olmuş.
Bölgede birçok sürüngene rastlamak da mümkün. KAraisalı Belediyesi bir süre önce Kapıkaya Kanyonu yürüyüş parkurunu 16 metrelik köprüyle bağlamış.
Seminer çalışma dönemimizi değerlendirelim dedik. Bugün öğleden sonra çıktık. Çalışmalar bittikten sonra okuldaki. Yer köprüye uğradık. Oradan Alman Köprüsü dediğimiz köprüyü gezdik. Şimdi de buraya geldik. Yukarı doğru çıkıyoruz beraber.
Nasıl buldunuz doğayı?
Doğa çok güzel. Her yerde olduğu gibi. Torosların her tarafı çok güzel. Burada çok güzel. Bir ırmağın kayayı bu kadar oyması, bu kadar bir vadi oluşturması burada şaşırtıcı bir şey.
İnsan eli değmezse daha çok yıllar kalacağını düşünüyorum.
Kanyonda doğa sevenlerin yürüyüş sırasında uçuruma düşmemeleri için 400 metre boyunca güvenlik amaçlı korkuluk bulunuyor. Bazı kesimlerde daralan yol doğal yapıya zarar verilmeden genişletilmiş. Yürüyüş güzergahında bir şelale de bulunuyor. Burada doğa tutkunları oluşturulan ahşap yapılarda dinlenip soluklanıyor.
Kapıkaya Kanyonu'na geldiyseniz sadece 1300 metre mesafedeki şelale ve mesire alanında mutlaka görmelisiniz.
Suya batmadan, atlayıp zıplamadan kanyonda yürüyüşe başlayanlar muhteşem manzara eşliğinde yer köprü mesire alanına ulaşabiliyor. Burada piknik yapılabilecek çardaklar ve yörede yetişen hayvanların etlerinden hazırlanan kente özgü kebap çeşitlerinin tadına bakılabilecek bir tesis bulunuyor.
Valla doğa güzelliği çok güzel ama bu doğayı tahrip etmemek lazım. Yani ekolojik dengeyi korumak lazım. Bu güzelin dağları, bu güzelin oksijeni öldürmemek lazım. Sadece burada değil, bütün dünyada yapmak lazım.
Değişiklik olsun diye geldik buraya. Mangal yapacağız, çiğ köfte yapacağız. Ve çay içeriz, işte her şey, eğleniriz biraz sonra.
Bölgeyi gezen vatandaşlar bu doğal güzelliklerin korunmasını istiyor.
Suyun olduğu yer her zaman güzel, insana yaşama sevinci veriyor. Çocuklarımıza daha güzel bir çevre bırakabilmek için bu konulara dikkat etmemiz gerekir.
İlk defa geldiğime rağmen bayağı güzel.
Su nasıl?
Soğuk.
Çok mu?
Evet. Şu an sıcak bir klimanın altında durabilirim. O kadar soğuk.
Çakıt Çayı'nın Yerköprü bölümünde ilginç bir doğa olayı yaşanıyor.
Toroslardan doğan Çakıt suyu Yerköprü mevkiine kadar geliyor. Burada doğal bir arıtma sistemi devreye giriyor. Su yerin altına iniyor ve 400 metre ileriden tertemiz bir şekilde çıkıyor.
Bazı vatandaşlar doğal arıtmada biriken çöplerin toplanmamasına tepkili.
Şu manzara bu çöpü atan insanların da hoşuna gitmez. Ama bu yöreyi böyle hazırlayıp insanlara sunan kişiler bence şu çöpleri rahatlıkla temizleyebilir.
Ve tarihi Varda Köprüsü. Yer köprü mesire alanına sadece 6 kilometre uzaklıktaki Hacıkırı köyünde yer alıyor.
Hicaz Demiryolu'nun Konya Fevzipaşa arasındaki en zor noktalarından biri. 5 yıllık bir çalışmayla ortaya çıktı. 1912 yılında inşaatı tamamlandı. Varda Köprüsü aynı zamanda doğa fotoğrafı tutkunlarının da uğrak mekanlarından.
Varda Köprüsü yöre insanı tarafından Koca Köprü. Almanlar tarafından inşa edildiği için Alman Köprüsü olarak da biliniyor. Adana'ya uzaklığı karayoluyla KAraisalı üzerinden 64 kilometre. Demiryoluyla Adana istasyonuna mesafesi ise aynı. Varda Köprüsü Almanlar tarafından çelik kafes taş örme tekniğiyle yapıldı. Kargil Köprü 3 ana açıklık ve 4 ana ayak üzerine kurulu. Uzunluğu 172, yerden orta ayak yüksekliği ise 99 metre. Köprü ayakları çelikten, dışı taşlarla örülmüş ve oldukça dikkat çekici. 5 yıllık yapım süresince 21 işçi ve bir Alman mühendis çeşitli nedenlerle hayatını kaybetmiş. Yapılış amacı İstanbul-Bağdat Hicaz Demiryolu hattını tamamlamak.
Bu zamana kadar görmeyişimiz yazık. <laughs> Görmemiz gerekirdi şimdiye kadar.
Peki siz?
Yani büyüklerimiz zamanında anlatmadı ki bize. Yani böyle yerler var diye. Biz kendimiz başka yerlerden gördük, öyle geldik.
Yolunuz Adana'ya düşerse bu eşsiz tarihi ve doğal güzellikleri görmeden dönmeyin.
Veda ediyoruz. Saat başında tekrar buradayız. Hoşçakalın.